Merhaba, ben Erkan Oruçoğlu. T.Life Ramazan tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sonrası çay saatlerinizi renklendirecek hafif bir tarifle geldim. Antep fıstıklı badem unlu kek yapacağım. Hazırsanız başlayalım. 1,5 su bardağı hurma suyunu 4 adet yumurtayla çırpıyoruz. Ardından yumuşatılmış 250 gram tereyağını ekleyip üzerine 1 su bardağı çiğ karabuğday ununu ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırdıktan sonra 1 su bardağı badem ununu da ekleyip tekrar yavaşça karıştırıyoruz. Hemen ardından 1,5 su bardağı toz Antep fıstığı ve yaklaşık 2 su bardağı soyulmuş Antep fıstığını da ekleyip tekrar yavaşça karıştırıyoruz. Son olarak 1 çay kaşığı vanilya özünü ekleyip tekrar birkaç defa karıştırıyoruz. Hemen ardından 24 santimlik fırın kabının içerisine malzememizi döküyoruz. Bu tatlıyı seçme sebebim badem ve Antep fıstığının tarihimizdeki zengin mirasını Ramazan ayına yakışır hafiflikle birleştirerek hem geleneksel hem de sağlıklı bir lezzet sunmak istedim. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırınımızda 25 dakika kadar pişiriyoruz. Antep fıstıklı badem unlu kekimin iftar sonrası çay saatlerinizi tatlandırması dileğiyle afiyet olsun.